Sağ olasın.
Ne güzelsiniz ya böyle.
E, şey yaptım. Ya biraz yaptım. Bir dört ay yaptım. Dört aydan sonra bana çürük raporu verdiler. Orada hastalandım.
Yani öyle öyle.
Evet, temizlik çok temiz. Yani
Ne diyorum bunu çok e...
Çık bebe.
karıştırabiliriz yapıyor başkanım. Herkes geliyor sonra.
Yani sizi rahatsız ediyoruz, kusura bakma. Vallahi yani düzgün bir iş astımı olmasa düzgün bir işte size hiç.
ne diyorum? Geç ablam, ev sahibi.
Şey annem babam boşanmış. Tek anneannemin yanındayım.
Şeyin numarasını al, anne baba
Yani bize de vermezler mi bu eşyaları?
Aldım İşte şey edelim de kaydedelim bakalım, araştırma yapalım. Tamam. Al bakalım, bu, bu da erkek değil mi?
Evet. Başkanımızın fakirlerin.
yedi bin lira kiranı veriyoruz. İki halı verdik.
Allah razı olsun, Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
He? Çek yat da veriyoruz. Odundan soba da verelim hele bakalım. Tamam. Hadi. Eşi olanlar da
Hadi gel sen gel. Gel buraya gel hadi gel.
karı koca ev değişti vallahi ama.
Bir de çekyatlar gelse daha da
Hadi güle güle kullan.
Damla.
Al bakalım.
Damla. Damla.
Otur bakalım bacım.
Bayanlara yardım ediyorsunuz dedim. Ben de bu başkanıma başvuru yapayım. Allah sizden razı olsun. Rabbim sizi başımızdan eksik etmesin inşallah. Sağ olun. Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun. Allah eksikliğinizi
Rabbim sizi
Kiran ne
vermesin.
başımızdan eksik etmesin.
zaman? Kiran ne zaman bitiyor?
Her ayın her ayın on beşinde veriyor. Her ayın on beşinde.
Her ayın on beşinde buna peşin versek olmaz mı? Güzel de iki tane halı getir. Bunlar ince çocuklara. İki tane de çek yat verelim.
Sağ olun hocam. Allah sizden razı olsun. Rabbim daha ne, ne yapasınız?
Ee, Allah razı olsun. Daha ne yapasın?
Daha ne yapasınız? Vallahi elimizden geleni.
Vallahi ki.
Yani annemden babamdan görmediğim şeyi sizden gördüm. Daha ne olsun?
Şimdi babam rahmetli oldu. Anam da yaşlıdır.
Ne yok?
Bisikleti.
Bisiklet. Gönderin buna bisikletten. Emin aldın mı? Alın bakalım. Siz devam edin.